Ben o zaman 19 yaşındayım. Çok genç bir insanım. Böyle bana çok sempatik baktı. Işıl ışıldı gözleri. Sarıldık birbirimize. Hoş geldiniz. Bir nevi bize ev sahipliği yapıyor. Çünkü kendisi o cezaevinde yer etmiş. İşte herkesi tanıyor. Bize de hoş geldiniz diyor yani.
İstediği gibi gardiyanları kullanıyordu bilmem ne. Dışarı bile çıkıyordu zaman zaman yani. Gidiyor bir lokantada yemek yiyip geliyordu. Bir film gidip seyrediyor geliyordu falan yani. Bu kadar biliyorlardı onun kaçmayacağını. Yani hani mert delikanlıdır falan filan sözünde durur. Herkes inanıyordu. Bir çeşit hapishaneyi o yönetiyor.
Hemen hemen bütün cezaevinin içerisindeki bütün canlı organizmalarla ilişkisi olan bir insan. Bir gardiyanın sorunuyla da ilgilenirdi ama siyasi olmayan mahkumların sorunuyla da ilgilenirdi, çocuk mahkumlarla da ilgilenirdi. Herkesle, herkesin durumuna göre bir ilgi alanı vardı.